Teknik Yapımlar'dan herkese merhaba. Bugün Ikea'dan bir adet VILGOT kolçaklı sandalye aldım. Yalnız bunların kolçağı ayrı satılıyor. Onu söylememde belki fayda vardır. Kolçaklar yandaki poşette satılmakta. Şimdi ürünümüzü açıp içine bakalım. Muhafazası güzel, iyi korunmuş. Evet. Evet. Görüldüğü üzere içinden bacaklarımız çıkmakta. Bacakların göbeği. Yine mekanizma. Alttaki mekanizma. Bunlardan bir tanesi koltuğun yatması için, bir diğeri de yükselip alçalması için. Şurada bir şey var. Çıkaralım. Ve son bacak. Beş bacağı varmış bu arada. Gerekli olan aparatlar ve sıkma için vida, tekerlekler. Bunun adı süspansiyon sanırım. Böyle süspansiyon. Ve yine bir metal aksam daha. Bu sırtla e, oturağı birbirine bağlıyor aparat. Evet. Sırtımız ve oturağımız. Ürünlerin gayet korunaklı olduğunu söylemiştim. Buradan keserek açıyorum. Ve sırt kısmı ile kurulum kılavuzu çıkıyor. Şimdi bunları bir yere koyup diğerlerini kaldıralım.